Genç bir kadın eşinin kendisini aldattığı iddiasıyla Esra Erol'un programına başvurmuş, boşanmak için de eşine bir şart sunmuştu. Kocasının başka bir kadından dünyaya getirdiği ikiz bebeklere DNA testi yapılmasını istemişti. O test yapıldı. Sonuç sadece tarafları değil ekran başındakileri de şaşkına çevirdi. Çünkü ikizlerden birinin babasının başka biri olduğu ortaya çıktı.
%99 Veysel'in olmadığını düşünüyorum bu çocukların. Çünkü kendisi bana söyledi. Dediği hiçbir şeyi bu çocuklara karşı hissetmiyorum. O kuşkuyu da kendisi verdi bana.
Günlerdir herkes merakla bu anı bekliyordu. Milyonlar ekrana kilitlendi, DNA sonucu açıklandı. İnanılması güç ama ikiz bebeklerden birinin babası başkası çıktı.
İlk kez bir DNA testiyle ilgili bilgi verdiler. Dediler ki yani öncesinde buna bir bakmanız lazım. Orada şoka girmeyin diye. Tamam dedim. Şoka girdim.
Veysel Yorulmaz eşini yaşadıkları şehirde bırakıp İstanbul'a çalışmaya gitmişti. İddia o ki yasak ilişkiye kapıldı, bir süre sonra da karısını terk etti. Yorulmaz bu birliktelikten ikiz bebekleri doğunca her şeyi göze alıp eşinden resmen boşanmaya karar verdi.
DNA'yı kabul et, ben de sana kendi ellerimle teslim edeyim. DNA'yı vermezse ben de nikah vermiyorum ablam.
Kocası tarafından terk edilen kadın boşanmak için DNA şartı koştu. İkiz bebeklerin babasından şüpheli, sezgilerinden emin gibiydi. Yasak aşkın taraflarından Özge Çelik her şeyi göze alarak DNA testini kabul etti.
İlk kez bir DNA testiyle ilgili bilgi verdiler. Dediler ki yani öncesinde buna bir bakmanız lazım. Orada şoka girmeyin diye. Tamam dedim. Şoka girdim.
DNA testi sonucu milyonlarda şok etkisi yarattı.
Veysel Yorulmaz ve çocuk 2 arasında biyolojik yönden ilişki bulunmaktadır. Yani biyolojik baba Veysel'dir. Yemin ederim heyecanlandım. Diğer testin sonucunu açıklıyorum. DNA'larda yapılan bağlantı analizi sonucunda Veysel Yorulmaz ve çocuk 1 arasında biyolojik yönden ilişki bulunmamaktadır.
Bunu hissetmiştim Esra abla.
Herkes bu nasıl olur diye düşünürken en büyük yıkımı aşkı için yuvasını terk eden ve bebeklerden birinin babası olmadığını öğrenen adam yaşadı.
Anne adayında asenkron yumurtlama varsa eğer bu tabii ki mümkün olabilir. Yani bir gün, yani arada 72 saati dolduracak kadar yumurtlaması mümkünse hani orada var olan spermler, sonradan gelen spermler, farklı spermler iki farklı yumurtayı dölleyebilir.
Tüm gerçekler ilerleyen günlerde netlik kazanacak.
Elimizdeki genetik testlerde en kolay yolu bunun aslında anneden de DNA alıp çocukları onunla da ebeveynlik testi yaparak bu rahatlıkla elimine edilebilir. Gerçekten çocuk başkasının mı? Yoksa çocuğu anne doğurdu ama başka bir ikinci bir erkek tarafından mı döllendi yumurtası gibi. Bunu bu şekilde anlamak mümkün olabilir.